Uzun ince bir yoldayım,
Yağmurlu bir Romanya sabahından selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Günaydınlar olsun. Evet.
gidiyorum gündüz gece.
Romanya'ya giriş yaptık. Natlak'tan. Bahar yağmuru tabi haliyle bir hızlanıyor, bir yavaşlıyor.
Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Şöyle yolu da göstereyim.
Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
Arad'a doğru gidiyorum şu anda. Ve Arad'da saatim doluyor, yatacağım. Yaşadığınız yerlerde hava nasıl? Siz nasılsınız? Şöyle bir yorumlara yazalım. Birbirimizden haberdar olalım. Hal hatır soralım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.